Rızık DuasıYa Allah, Ya Rab, ya Hayyü yaKayyûm, Ya Zel Celali vel-İkram Yüceler yücesi olanisminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım, eğer rızkımız semada ise onu indir, eğer yerde ise onu çıkar, uzakta ise onu yaklaştır. Yakın ise kolaylaştır, az ise çoğalt. Çok ise onu bereketlendir. Amin yaz da duan arşa ulaşsın. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın. Teşekkür ederiz.